Evet öğretmenlerim, buradaki üçüncü soru tarzımıza bakarsak. Üçüncü soru tarzımız dikkat ederseniz birazcık daha farklı. Peki farklı olan ne? Hatırlarsanız öğretmenlerim bir önceki videomuzda şurada ne yazıyordu? Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli, Edirne. Bu yüzden biz bu tabloya ne dedik? Seçenek analiz tablosu. Peki burada yazan ne? bir, iki, üç, dört ve beş. Yani madde. O zaman bu tablonun adı ne olur? Madde analiz tablosu. Ha demek ki bir tabloyu adını nereden koyuyormuşuz? Yukarısında Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli yazarsa seçeneklerden oluştuğu için seçenek analiz tablosu. Burada öğretmenlerim ne var? Madde analiz tablosu diyoruz. Peki öğretmenlerim böyle bir tablodan bize ne tür sorular gelebilir? Bakın ben burada küçük de olsa şöyle yazdım. Peki öğretmenlerim burada, burada ne yazıyor? Bakın üst grup yani bilenler, alt grup yani bilmeyenler, üst grupta doğru yapan. Ha, üst grupta birinci soruyu doğru yapan kırk kişi, birinci soruyu yanlış yapan on kişi, ikinci soruyu üst grupta doğru yapan elli kişi, yanlış yapan sıfır kişi. Peki öğretmenlerim burada toplam öğrenci sayısı verilmiş mi? Verilmemiş. Verilmemiş. Ama biz bunu bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Nasıl mı? Lütfen bir bakalım. Şimdi birinci soruya üst grupta doğru yapan on kişi değil mi? Peki alt grupta pardon doğru yapan kırk kişi değil mi? Alt, peki yanlış yapan on kişi değil mi? kırk on daha ne yapar? elli. O zaman birinci soruyu üst grupta toplamda elli kişi mi yanıtlamış olur? Peki öğretmenlerim üstte neyse altta da aynısı olması gerekmez miydi? Gel bir sağlama yapalım. Alt grupta soruyu doğru yapan on kişi, soruyu yanlış yapan kırk kişi. Toplarsak ne oldu yine? elli mi oldu? Peki şimdi size böyle sorular için bir ipucu daha. Birinci sorunun üst grubu neyse alt gruba oydu ya, ikinci soruda, üçüncü soruda, dördüncü sorunun da aynı olduğunu görürsünüz. Gelin şöyle bir sağlama yapalım. Buranın toplamı neydi öğretmenlerim? elli. Bakın burası ne? elli. Burası elli. Burası elli. Ha demek ki kişi sayısı verilmezse sen nasıl bulacaksın? Doğruyla yanlışı buradaki yaptığımız gibi toplayarak bulacak mısın? Peki öğretmenim haydi bana yardımcı olun. Ben şimdi, ben şimdi buradan P J'yi bulmak istesem. P J neydi? Maddenin güçlüğü. Peki nasıl bulunuyordu? Üst gruptaki doğruyla alt gruptaki doğruyu toplayıp bütüne mi bölüyorduk? Peki öğretmenlerim bana yardımcı olur musunuz?
Üst grupta kaç kişi var? elli. Alt grupta elli. O zaman P J bulmak için payda da toplama yapıyoruz ya pay kısmında. Payda kısmı elli artı elli daha ne yapar? yüz mü olur? Ha, bu soruyu çözerken P J'nin neden yüz olduğunu bir daha söyleyeyim mi? Bura toplam elli. Burada toplam elli değil miydi? Peki P J bulurken tamamını almıyor muyduk? İşte bu yüzden yüz olur. Peki R J bulmak istesem, R J bulmak için toplama mı yapıyorduk, çıkarma mı? Evet doğru. Üst gruptaki doğrudan alt gruptaki doğruyu çıkarıp ne yapıyorduk öğretmenlerim? N demiyorduk, N bölü iki diyorduk hatırlarsanız. O zaman R J bulmak için pay kısmında çıkarma yap. Tamamına yani yüze değil elliye böleceğiz öğretmenlerim. Peki şimdi biz ne yaptık? P J'nin ve R J'nin nasıl bulunduğunu bir daha anımsattık. Gel şimdi böyle tablolar verildiğinde yapman gereken her sorunun tek tek P J'sini ve R J'sini bulmak. Çünkü öğretmenlerim madde analiz tablosunda P J ve R J dışında soruyu doğrudan işlem yapmadığına söylüyorum, soramaz. Peki gelelim şimdi her sorunun seninle P J'sini bulmaya. Birinci sorunun P J'si, ikinci sorunun, üçüncü sorunun, dördüncü sorunun ve beşinci sorunun P J'lerini bulalım. Peki P J'de ne lazımdı? Üst gruptaki doğru kaç? kırk. Alt gruptaki doğru kaç? on. kırk artı on bölü tamamı ne demiştik? Bak burada yazmıştık yüz. kırk ondan ne yapar? elli. elli bölü yüzden burası ne oldu öğretmenlerim? sıfır, elli. Birinci maddenin P J'si ne oldu? sıfır elli. Peki ikinci maddemize bakalım. İkinci madde elli, sıfır daha elli artı sıfır mı? Bölü ne? yüz mü? elli sıfır daha elli. elli bölü yüz. Ne oldu öğretmenlerim? Yine sıfır, elli mi oldu? O zaman ikinci sorunun da neymiş P J'si? O da mı sıfır elliymiş? Haydi bakalım öğretmenlerim. Üçüncü maddeye baktık. otuz artı alt grupta doğru yapan, alt grupta doğru yapan otuz bölü toplam kişi sayısı neydi? yüz. otuz, otuz daha ne yapar? altmış bölü yüzden ne oldu öğretmenlerim? sıfır, altmış oldu. Peki hadi bakalım dördüncü maddeye bakalım. Dördüncü maddemizde öğretmenlerim üst grupta kaç kişi var? on.
Artı alt grupta doğru yapan otuz bölü yüz müydü? on artı otuz kırk bölü yüzden sıfır kırk mı oldu öğretmenlerim? Peki beşinci maddemize baktığımızda üst grupta sıfır, alt grupta elli bölü yüzden elli bölü yüz nasıl yazılır? sıfır, elli mi yazılır? Beşinci maddenin güçlüğü ne oldu? Ha, o zaman evet doğru. Ne yaptık öğretmenlerim? Birinci sorunun P J'si sıfır, elli. İkinci soru sıfır, elli üç, sıfır, altmış dört, sıfır, kırk beş, sıfır, elli şekliyle yazdık. Peki gelin şimdi bunların hemen altında da ne yapalım? R J'lerini bulalım. Birinci maddenin, ikinci maddenin, üçün, dördün ve beşinci maddenin R J'lerini bulalım. R J için topluyor muyduk, çıkarıyor muyduk? Çıkarıyorduk. Peki birinci maddenin üst grubunda kaç kişi var? kırk eksi on bölü, söyle bakayım, doğru elli. Neden? Çünkü ne dedik? Yarısını alırız. Peki öğretmenim otuzdan on çıkarsa ne kaldı? Özür dilerim, kırktan on çıkarsa ne kaldı? otuz bölü elli. Peki paydanın ne olması gerekiyordu her zaman? yüz. Ben bu paydayı nasıl yüz yaparım? Doğru. İki katını alarak. Peki burayı da iki ile çarpacaktık. O zaman iki tarafındaki katını alırsak ne oldu? sıfır, altmış bölü yüz mü oldu? altmış bölü yüz nasıl yazılır? sıfır, altmış diye yazılır. O zaman birinci sorunun R J değeri ne çıktı öğretmenlerim? sıfır, altmış çıktı. Peki haydi bakalım ikinci maddeye bakalım. İkinci maddenin üst grubunda doğru yapan elli. Alt grubunda sıfır bölü yarısını aldım elli. elliden sıfır çıkınca kaç kaldı? elli. elliyi elliye böldü ne çıktı? bir. İkinci sorunun ayırt ediciliği ne çıktı? bir. Bir dakika, bir dakika. Bana ikinci sorunun Türkçesini söyler misiniz? İkinci soruda bilenlerin hepsi doğru yapmış, bilmeyenlerin hepsi yanlış yapmış. O zaman bilenlerin hepsi doğru yapar. Bilmeyenlerin hepsi yanlış yaparsa R J ne çıkar? bir. Peki böyle bir durumda P J'nin ne olması beklenir? sıfır elli. R J'nin bir olduğu yerde ideal olan P J'nin ne olmasıydı? sıfır elli. Bak, aha sana ispatı. Peki biz diğer R J'leri bulmaya devam edelim. otuz eksi otuz bölü elli. otuzdan otuz çıktı. sıfır. sıfırı neye bölersen böl sıfır. Üçüncü maddenin ayırt ediciliğine çıktı. sıfır çıktı öğretmenlerim. Dördüncü madde on eksi otuz. ondan otuzu çıkardık bölü elli. Ne oldu öğretmenlerim? Eksi yirmi bölü elli. Payda elli olduğu için ne yapıyorduk? Al iki katını yüz. Eksi yirminin iki katı ne yapar? Eksi kırk. O zaman nasıl yazılır? Eksi sıfır. kırk olur öğretmenlerim. Peki beşinci ve son maddemiz. sıfır eksi elli bölü elli. Peki sıfırdan elli çıkınca eksi elli bölü elli. Sonuç ne çıkar? Evet doğru. Eksi bir. Bir dakika bir dakika. O zaman bana yardımcı olur musunuz? Bana beşinci sorunun Türkçesini bir söyleyin. Bilenlerin hepsi, bilenlerin hepsi yanlış yapmış. Bilmeyenlerin hepsi doğru yapmış. O zaman ayırt edici ne tarafa doğru işliyor? Tersine doğru işliyor. Bak bir daha söylüyorum. Bilenlerin hepsi yanlış yapmış. Bilmeyenlerin hepsi doğru yaparsa ayırt edicilik ne olur? Olmaz diyoruz öğretmenlerim. O zaman ben senin için şöyle yapayım mı? Bak şu an elimizde neler ortaya çıktı? P J'ler ve R J'ler mi? Birinci sorunun, ikinci sorunun, üçüncü sorunun, dördüncü sorunun ve beşinci sorunun biz ne yapmış olduk? P J ve R J'lerini bulduk. Daha açık olarak yazıyorum. Birinci sorunun P J'sine sıfır elli iki, sıfır elli üç, sıfır altmış dört, sıfır kırk beş, sıfır elli imiş öğretmenlerim. Peki haydi bakalım. R J'lerini yazalım mı? Birinci sorunun R J'sini bulduk? sıfır altmış. İkinci sorunun bir. Niye? Bilenlerin hepsi doğru yapmış, bilmeyenlerin hepsi yanlış yapmış. Hatırla. Buranın R J'sine sıfır. Bura ne oldu? Eksi sıfır kırk. Bura nedir öğretmenim? Eksi bir dedik öğretmenlerim. Peki elde ettiğimiz sonuç bu. Peki bize buradan sorular sormuş. A. En kolay soru. Bir sorunun kolay ya da zorluğu güçlükten mi, ayırt edicilikten mi? Harikasın. Nereden? Güçlükten. Kolay olması için, hatırlat bana, kolay olması için sıfıra mı yakın olması gerekiyordu? bire mi? Yani bire. E bire en yakın olan kim? üç. O zaman A sorusunun cevabı ne oldu? üç oldu. B sorusu ne soru? En zor. Soru olması için nereye bakılır? Doğru. P J'ye. Peki öğretmenlerim P J'de bana yardımcı ol. Sıfıra mı yakın olması gerekiyordu sorunun? bire mi? Evet. Evet. Sıfıra yakın olması gerekiyordu. Bak bakalım P J'lere. Sıfıra en yakın olan kim? sıfır kırk. O yüzden dördüncü maddedir. Ama hocam sıfır kırk orta güçlük değil mi? Doğru, orta güçlükte ama içlerinde en zor olan bu. Ha demek ki bazen orta güçlükte de en zoru olabilir. Sorular içerisinde en zoru. Ama hocam ne var? Hocam o negatif, iyi de bize öğretmenlerim testte kullanıp kullanmamayı sormuyor ki. Zor mu kolay mı diye sorulduğunda sadece P J'ye bakılır. Peki C sorusu neyi soruyor? Ayırt edici kaç soru vardır? Ayırt edici soru demek ne demek? R J'ye mi bak demek? R J'ye. R J'nin alt limiti yeter koşulu kaçtı? Alt limit yeter koşul sıfır, otuz. sıfır otuzun altındakiler ne yapılır? Atılır. sıfır altmış kalsın. bir kalsın. sıfır otuz ayırt edici değil. sıfır kırk ayırt edici değil. Eksi bir hiç değil. O zaman bize neyi sordu? Ayırt edici kaç soru? Birinci ve ikinci soru ayırt edicidir. Bu yüzden iki tane ayırt edici soru vardır. Peki D sorusu neyi soruyor? Negatif ayırt edici madde hangisidir? Bir tane mi birden fazla mı? Bakalım. Negatif ayırt edici demek, ayırt edici bu değil mi? Negatif olanlar kim? Bu değil. Artı bir, sıfır. Ha, eksi, pardon, eksi sıfır kırkla kim? Dördüncü ve beşinci maddelerdir öğretmenlerim. Ama hocam bu sıfır. Öğretmenim ayırt ediciliği olmayanı değil, negatif olanı istediği için bunu alacaksın. Son sorumuz. Güvenirlik geçerli en yüksek madde. Bana söyler misiniz? Bir sorunun kalitesi için önce P J'ye mi bakılır, R J'ye mi? Yazdık bunu not olarak. R J. Güzel. Alt limiti kaçtı? sıfır, sıfır, otuzdu. Güzel. Peki sıfır otuzun altındakilerin zaten güvenilir geçerli olmayacağı için bunlara kesinlikle bakmıyorum. Harika. Peki öğretmenlerim soruyorum. Şimdi bu da sıfır otuzun üstünde, bu da sıfır otuzun üstünde. sıfır otuzun üstündekileri aldık. Bize cevabı kim verecek? P J. P J'nin ne olması lazım? sıfır elli. Var mı sıfır elli? Var. Hopada. E, ikisi de sıfır elli. Ne yapacağım o zaman? İkisi de aynı değer olduğu için tekrar bir adım geriye atacağım. Peki P J'leri sıfır elli ise o zaman daha güvenilir olması için, daha geçerli olması için ayırt ediciliğinde ne olması lazım? Söyle. Evet, daha yüksek olması lazım. Bu yüzden doğru cevap ne olur? İkinci madde olur. Unutma, sana standart sapması en yüksek deseydi yine ikinci madde.
Varyansı yine ikinci madde. Ne dedim ben sana? Sapma, varyans, güvenilirlik, geçerlilik, ayırt edicilik. Bunlar kalite demektir. Hani bir sülale benzetmesi yapmıştık ya, oradan aklınıza gelecek öğretmenlerim. Unutmayın, bir sorunun sadece zor orta kolaylığını diye soruyorsa P J'ye bakın. Ayırt edici mi, negatif ayırt edici mi diye soruyorsa R J'sine bakın. Bir soruda diyorsa ki testte kullanılıp kullanmayalım mı diye soruyorsa R J'ye bakın. Hangi test türünde kullanılalım diye soruyorsa P J'ye bakacağız öğretmenlerim. Güvenilirlik geçerlilik için önce R J unutma, sonra da P J olacak. Bu kadar basit. Ha, demek ki bu işi önemsediğinde çok zor olmadığını görüyorsun öğretmenim. Şimdi bu anlattıklarımızı çok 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 daha iyi anlamanız için hemen yeni bir soru kalıbına ve konu kısmına geçelim. Lütfen şöyle bakalım. Tablomuzda hangi tabloya geçelim şimdi? P J ve R J tablosuna geçelim. Bakın maddeleri birden ona doğru yazmışız. Madde neydi? Soruydu. P J neydi? Maddenin güçlüğü. Bakın yazmanız kolay olsun diye beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beş, altmış beş, yetmiş beş diye ne yapmışım? Onar onar arttırmışım. R J'leri de yazmışım. Peki bana haydi bir hatırlatın. Bir daha tekrar yapalım. Biliyorsunuz ben tekrar yapmayı çok severim. Ölçmeci mi olacağım? Tabii ki. Ha, bir dakika bir dakika. En sevdiğin ders ne? Duymuyorum. En sevdiğin ders? Tabii ki ölçme. Aman bir daha sorduğumda haykıracaksın bunu. En sevdiğiniz ders ölçme diyeceksin. Aman göz yüzüme başka bir şey deme. Bak arkamı döndüğümde istediğin cümleyi söyleyebilirsin. Olur mu öğretmenim? Peki testler. Bizim kaç tane test türümüz var? Üç taneydi. Seçme, başarı, izleme. Hatırladın mı? Ha. Peki bir sorunun seçme, başarı, izleme olacağını P J mi R J mi? P J karar verir. Peki seçme testinin soru güçlüğü neydi? Zor. Hatırladın mı? Başarı testininki orta. İzleme testininki kolay olur demiştik. Peki bir sorunun zor, orta, kolay olduğunda güçlük mü, ayırt edicilik mi? Güçlük. Ayırt ediciliğin amacı neydi? Soruyu kullanalım mı, düzeltelim mi? Peki P J'nin amacı neydi? Soruyu hangi test türünde kullanmaktı? Peki R J'de alt limit neydi, bana bir hatırlat. R J'de alt limit sıfır, otuz ve üzeri. Harika. O zaman bir sorunun seçme testine alınabilmesi için sıfır otuz ve üzeri olması gerekir. Yeter koşul buydu çünkü.
Peki başarı testinde kullanılabilmesi için o da sıfır otuz ve üzeri gerekir. İzleme testi için o da sıfır otuz ve üzeri gerekir. Hocam ne var? Ama hocam sen hepsinin aynısını yazdın. Biliyorum. E niye aynısı? İyi de öğretmenim. Bir sorunun hangi test türünde kullanılacağını R J değil ki. P J'ler karar veriyor. R J ne diyor? Gelsin bu soru. Üzerinde oynansın bu soru. At bu soruyu diyor. Sorunun nerede kullanılacağına P J karar veriyor. O zaman burada R J'sine göre soruyu alacaksın. P J'sine göre nerede kullanacağını söyleyeceksin. Hadi bakalım. O zaman bana söyler misin? Hadi bak. P J sıfır bir arasında yer alıyordu. Zor olan neresiydi? Sıfıra mı yakın olması gerekiyordu zor olması için, bire mi? Sıfıra, güzel. Sıfırdan başlıyorduk, doğru mu öğretmenlerim? Kaça kadardı sıfır? kırka kadar. Şuradaki parantez dikkatini çekti mi? Köşeli mi? Normal parantez mi? Normal parantez dahil değildir. Peki şuraya bak bakayım. Ne yazıyorum şimdi? sıfır kırk dahil, sıfır altmış dahil. Neresiydi? Orta. Hatırladın mı? Bu neydi? Bu el değil, bu sıfır kırk. Öğren artık. Bu neydi? sıfır altmış kırk dahil, altmış dahil arasında olacak. Bak unutma. Peki sıfır altmış üzeri bir dahil arası olursa sorunun güçlüğü ne oluyordu? Kolay oluyordu. Ha, o zaman R J'si otuz ve üzeri olacak. P J'si de sıfır kırk arasında olursa hangi testte? Seçme testinde. R J'si sıfır otuz ve üzerinde olacak. P J'si kırk altmış aralığında olursa başarı testinde. R J'si otuz ve üzerinde olacak. P J'si de altmış bir arasında olacak. Hatırladık mı? Aynı cümleleri tekrar tekrar bakın ne yaptık, kurduk. Peki bize bunları bu şekilde sorabileceği gibi bir de ne yapar öğretmenlerim? Sözel ifadelerle de sorabilir. Nasıl mı? Bak şöyle. Adam sana şöyle bir soru sorsa. Haydi bakalım. Başvuran çok. Alınacak az. Bir sınav yapılacak olsa hangi sınav yapılır? Başvuran çok, alınacak az deyince ne aklına geldi? Tabii ki de K P S S. Ay, K P S S sınav seçme testi değil miydi? Peki bunu böyle sormak yerine kontenjan sınırlı diye de sorabilir mi? Sorar. Sana ne? Soruyu sen mi soruyorsun? İstediği gibi sorar. Ha başvuran çok, alınacak az. Ha kontenjan sınırlı, aynı şey. Peki öğretmenlerim, bir öğrencinin üst düzey yeterliliğini Üst düzey yeterlilik için hangi soru sorulur derse yapıştır gitsin zor soru. Niye mi? Üst düzey yeterlilik demek çocuğun zihinsel süreçleri iyi mi değil mi? Hmm. Nasıl seçeriz o zaman? Zor soruyla seçersin canım. Çocuğun kafasının çalışıp çalışmadığını en iyi zor soruyla anlarsın. O zaman bak, K P S S, Ö S S, ALES'in burada olduğunu unutmazsan zaten şu yorumların hepsi çıkacaktır. Peki geriye döneceğim. Öğretmenlerim bana bir hatırlatır mısın? Kaliteli olan soru zorda mıydı? Kolayda mıydı? Ortada mıydı? Ortadaydı. Kalite deyince aklına ne geleceğiydi? Beşi bir yerde sülale. Neydi onlar? Sapma, varyans, güvenilirlik, geçerlilik, ayırtıcı. Peki o zaman sana şöyle bir yorum sorusu gelse. Bilen, bilmeyen ayrımı iyi soru seçmek istiyorum diyorsa bu sorunun Türkçesi ne? Ayırt ediciliği en yüksek. O zaman R J'lerin otuzun üzerinde olduğunu sorarsa P J'si mümkünse ne olacak? sıfır, elli yoksa elliye en yakın. Yani orta güçlükte. Tamam mı? Herkes duymasın. Orta güçlükte olacak. Peki dikkat. Şöyle sorarsa öğretmenlerim, şu an belki anlamını bilmiyorsun ama ileride öğreneceksin. S J. S J ne demekti? Standart sapma. S J karesi en yüksek. Peki neydi? Sapma ve varyans en yüksek de bu değil miydi? Peki öğretmenlerim dikkat dikkat. Güvenirlik ve evet geçerlilik, güvenirlik ve geçerlilik yüksek soru diyorsa obada ben sana ne anlatıyorum? Kaç videodur? Ne diyorum? Bak aynı cümleyi söylüyorum. Bir daha söyleyeyim. Güvenirlik, geçerlik, sapma, varyans, ayırt edicilik. Bunlar sülalenin üyeleri. Hangi güçlükte buluşur? Orta güçlükte. Kaliteli olan neden ortadaydı? Zor olursa bilen de yapamaz. Kolay olursa herkes yapar. Orta güçlükte olursa bilen yapar, bilemeyen yapamaz. Atalarımız ne demiş? Azı da zarar, çoğu da zarar. Ortası güvenirlikte, geçerlikte karardır demiş. Yıllardır söylüyor, yıllardır duyuyor, öğrenememişsin. Nalet olmaya gerek yok. Haydi bakalım öğretmenlerim dikkat.
İzleme testlerinin örnek neydi? Quiz, yaprak test gibi. Peki şöyle sorular sorulursa, öğrenme eksikliği ölçmek istiyorum. Öğrenme eksikliği. Hı hı. Yo yo yo, öğrenme güçlüğünü ölçmek istiyorum. Tamam, o da olur. Hayır hayır hayır. Kavram yanılgılarını belirlemek istiyorum. Fark etmez. Hepsi de olur. Kavram yanılgıları için hangi test yapılmalı? İzleme testi. O zaman R J'si otuz ve üzeri, P J'si bu aralıkta olacakmış. Bak şu an sana aslında neyi öğrettim biliyor musun? Lütfen hadi bir daha bak bak. Şimdi şuranın K P S olduğunu unutmazsan, K P S buradaydı. Bak şu yorumların hepsi çıkar. Kalitenin ne olduğunu unutmazsan, sülaleyle hatırlarsan fark etmez. Onlar buradaydı. Peki öğretmen izleme sorduğunda da burada olduğunu söyleriz. Peki böyle sorular çözerken ne yapacaksın? Hadi bakalım. Sizce önce P J'ye mi bakacağım, R J'ye mi? Tabii ki R J'ye bak. Önce R J'ye. Önce böyle sorularda R J'ye bakılır. Peki R J'de alt limit ne? sıfır otuz ve üzeri mi? Bak bakalım. sıfır on beş olduğu için ne yaptım? At. Eksi kırk at. sıfır elli kalsın. on at. sıfır altmış kalsın. Eksi elli at. sıfır yirmi at. At. Kalsın at. R J'nin görevi bu. Gidenlere ve kalanlara karar verir. R J ne yaptı? otuzun üstündekiler at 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 at. Gerisi kaldı. İşini görevini tamamladı. Allah işinizi rast getirsin der gider. Bundan sonra görevi kim alır? P J. P J hepsine mi bakar? Saçmalama. P J neye bakacak tabii ki? Kalanlara bakar. Bak o zaman birinci ve ikinci maddenin R J'si kötü olduğu için attık. P J'leri bak şu mu kaldı? Bunun P J'sine sıfır yirmi beş. Bunun P J'sine sıfır yirmi beş. Peki bana söyler misin? sıfır yirmi beş. Zor, orta, kolay. Zor. Hemen yanına yazdım. Hemen yanına yazdım zor. Peki öğretmenim şu mu kaldı? Bunun P J'sine sıfır kırk beş. sıfır kırk beş ne? Orta. Peki diğeri şu mu kaldı? sıfır seksen beş ne? Ne? Evet kolay. Peki diğerlerine bakmıyorum. Ya niye bakacağım? Atılmış sorudan sana ne? Giden gitmiştir. Gidenin arkasından bakılmaz ki. Defolsun gitsin. Ha, kalanlara bakacağım. Peki sana soru geldi. Dikkat. Hadi kulağını aç. Deseydi ki bir seçme sınavı yapacağım. Hangi soruyu kullanayım?
Ne demek bu sorunun Türkçesi? R J'si otuzun üstünde olup P J'si kırk ile sıfır ile sıfır kırk arasında olan kim? üç. Cevap üç. Başarı testi yapacağım. beş. Çünkü orta güçlük. Peki izleme testi için? dokuz. Ha, o zaman burada cevap ne oldu? üç. Peki burada orta güçlük olunca ne oldu? beş. Burada ne oldu? dokuz. Bak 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 şimdi ne yapıyorum sana? Öğretmenim buraya bak. Bırak yazmayı. İzle izle. Ne yapıyorum? Seçme testi deyince üç. Başarı beş. İzleme dokuz. Dikkat. Hadi bakalım. Başvuran çok, alınacak az. Yine üç. E peki kontenjan sınırlı. E yine üç. Üst düzey yeterlik. E yine üç. Güvenilir geçerli en yüksek. Ha, o zaman kalite beş. Sapma varyansı en yüksek. E o da beş. Bilen bilmeyen ayrımı en iyi. E beş. Niye mi? R J S otuz ve özel olup P J'si bu aralıkta olan bir tek beş var. O yüzden olabilir mi? Peki dikkat. Öğrenme eksikliği ölçeceğim. E dokuz. Öğrenme güçlüğü dokuz. Kavram yanılgıları için e yine dokuz. Aa, ne kaldı? Cevaplar hep aynı. Sadece sana şurayı öğrenmek kaldı. Ha, merak etme. Ben ölçmeyi bitirene kadar burayı sana beş defa tekrar edeceğim. Bu soruların o zaman Türkçesi neymiş? Unutma. Önce kime bakıyorsun? R J'si. R J S otuzun altındakileri ne yapıyorsun? At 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 at. Kalanların P J'sinden, kalanların P J'sinden zor mu, orta mı, kolay mı diyorsun? Cevabı buna göre veriyorsun. Anlaştık mı? Unutma. Son cümle. Önce R J alt limit otuz, sonra P J ne istiyorsa ver gitsin.